Hayatıma otuz günde üç farklı alışkanlık kazandırıyorum. Gün dört. Sabah uyandığım hali çekmiyorum çünkü gerçekten çok fazla uykusuzluk çekiyorum. Direkt yoga yapıyorum. Hiçbir şey yapmadan, yani sadece yüzümü yıkayıp yoga yapıyorum. Kıyafetimi bile değiştirmiyorum. Sonra hızlıca hazırlanıp yemeğe iniyorum. Yemeği çekmeyi unutmuşum. Direkt okuldan beni görüyorsunuz. Burası sınıflar. Okulumuzda cam olması hem güzel hem değil. Garip bir şey. Derslerden sonra öğle yemeğine gidiyoruz. Bu şnitzelin içine salam koymuşlar. Böyle garip bir kombinasyon yapmışlar. Öğleden sonra derslere devam ediyoruz ve erken çıkıyoruz. Ya erken çıktığım için o kadar mutluyum ki trafiğe kalmıyorum, oturabiliyorum. Yani burada masum bir tıp fakültesi öğrencisinin mutluluğunu görüyorsunuz. Yurda gidip birazcık dizi izliyorum. Sonra dizinin sinir bozuculuğundan sıkılıp birazcık uyuyorum çünkü çok yorgunum. on beş dakika uykudan sonra uyanıyorum ve yarınki programa hazırlanıyorum. Yarın bize Harvard'dan bir profesör gelecek soru cevap yapmaya ve beyin cerrahı. Çalışmaya ara verdikten sonra yemeğe iniyorum ve yemekten sonra arkadaşlarıma bu adamın ne yaptığını bir de onlara anlatıyorum. Bu konu ilgimi çok çekti çünkü ben beyinle alakalı her şeyi çok seviyorum. Gece yatmadan son bir kez daha bakıp ondan sonra uyuyorum. Başka günlerde görüşmek üzere.